Evet, e, bu derslerde, derslerinizin devamında e, bu sistemi kullanacağız. Bu sistemde öncelikli olarak e, videoyu ben kendimden açacağım. Belki başka hocalarınız önce video açmayabilir, bunu bilmiyorum ama ben kendim videoyu açarak başlatacağım. En azından sizlerin orada olduğunuzu bilmek için. E, siz ekranda beni görüyor olmanız lazım. Chat ekranınız var. E, belki birbirinizin de isimlerini görüyor olabilirsiniz. Mesela e, ben sizden bir tanesine söz vermek istedim. Şu anda herhangi bir konuşma yapamıyorsunuz ama mesela ben birinize söz vermek istiyorum. Mikrofonu aç diyeceğim şimdi Aslan'a. E, açmasını rica ediyorum. Görüntü açılmayacak, sadece ses açılacak. O yüzden kabul etmeniz iyi olur.
Sesim geliyor mu hocam?
Evet Aslan, sesin geliyor. E, kapatmayalım mikrofonu. Bir süre hani sen orada ol, ben sana soracağım sorulara e, yazmak yerine cevap verirsin. Hani kişisel olarak eğer çok kalabalık olduğunda tabii biraz mümkün olmuyor ama az kişiyiz şimdi. Şimdi burada e, sen diğer kimlerin derse katıldığını görebiliyor musun Aslan?
Evet hocam, görebiliyorum.
Hı, tamam. Chat ekranın var ekranda. Şimdi seni kapatmayacağım ben sesini. E, karşılıklı olarak konuşarak şey yapabiliriz. Şimdi bu ekranda bizim yapacağımız temel şeylerden bir, bir tanesi e, işleyeceğimiz dersin ilgili dosyaları paylaşmak.
Tamam.
Bu dosyayı iki şekilde paylaşabileceğim ben sizinle. E, ekran paylaşımı yapacağım. Tüm ek, şimdi ekranı, bilgisayarımdaki ekranın tamamını görüyorsun, değil mi?
Evet hocam. Yan tarafta ekran paylaşımı açıldı. Siz sağ taraftasınız şu anda.
Tamam. Ee, ekranın e, o tarafında bir P D F dosyasını görüyorsun. Soyut, Soyut cebir yazıyor.
Evet hocam.
Tamam. Yani bu, buradan e, takip edebiliyorsun beni.
Evet.
Şimdi bir de ben özellikle bir şey göstermek istiyorum. Ee, aşağıdaki mesela e, Chrome ekran şeyleri görüyorsun değil mi? Alt satırı.
Evet hocam. Evet, onlar da görünüyor.
Tüm bir tüm her şeyi görüyorsun. Şimdi burada e, bir tahtaya gelmiş olmam lazım. Bir tahta gibi bir ekran.
Beyaz bir tahta.
Evet. E, şimdi yazalım. E, Evet, bunu görebiliyorsun.
Evet hocam, görebiliyorum.
Net net gözüküyor mu? Anlaşılacak şekilde.
Evet hocam. iki x eşittir dört ise x nedir? Görünüyor.
Örnek A kümesi. Evet. Biraz çirkin de olsa gözüküyor. Tamam. Bu da anlaşıldı. Ekranda bu şekilde görüyorum. Bir diğer yöntemimiz neredeydi bizim? Ha, şuradaydı. Şuna gelelim. Şimdi pay Şu anda paylaşım gitti. Değil mi? Evet.
Evet hocam, görünmüyor.
Şimdi bir de şöyle bir dokümanla yapabiliyoruz. Herhangi bir dokümanı yaptığım zaman. Peki. Şimdi ekranda şey olması lazım.
Geldi hocam problemler.
Problemler şeklinde bir ekran geldi. Burada da işte e, okunabiliyor. Bunun üzerine de yazı yazabiliyorum. Ben mesela şuradan sekiz çarpı dört eşittir otuz iki şeklinde bir e, şeyde soruda yazabiliyorum. Mesela şimdi ben şu beşin e, pardon şöyle aşağıya çekeyim. Şu ikinci soruyu Aslan çözsün diyeceğim. Sen ekrana yazma e, şeyi vereceğim sana. İzni vereceğim. Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Şu anda sana izin vermiş olmam lazım.
Evet hocam.
Peki yaz bakalım o ikinin altına.
Kim oluyor mu?
Heh. Biraz ma <laughs> Biraz mouse'la sıkıntılı kabul ediyorum ama e, tamam, on üç çarpı beş.
Hocam çok zor yazılıyor ama. <laughs>
Peki.
Eksi on bir.
Tamam.
Hocam Kiril alfabesi gibi görünüyor yazdıklarım.
<laughs> Tamam. Yani en azından ya aslında esas şu yani e, oraya bir şey yazmaktan ziyade sizin de sunum yapmanıza izin vermek için e, bu ekranı kullanabiliyoruz. Peki e, onu daha sonra başka derslerde dinleriz. E, yukarıda şöyle söyleyeyim, e, artı gibi bir şey gözüküyor mu? Yeni sayfa gibi. Senin ekranda, kendi ekranında aslan.
Artı gibi kar- karışık problemlerin yanında bir tane artı görünüyor.
Ha,
Yeni sayfa yazıyor üstünde de.
sen kendin de tıklayabiliyorsun değil mi?
O mu? Tıklayayım mı hocam buna?
Bir tıkla bakalım.
Beyaz tahta doküman yükle ekran paylaşımı diyor.
Tamam. Beyaz sayfa de. Heh.
Tıkladım.
Şimdi sen kendi ekranında beyaz sayfa yaptın. Mesela şimdi oraya rastgele bir şeyler yaz. Harfler, sayılar neyse.
Tamam, <laughs> tamam.
Hocam ne güzel yazıyorum.
Tamam, bir dakika.
<laughs>
<laughs> Tamam, şimdi mesela ben yazabilecek miyim?
Hocam silebiliyorum
Tamam. <laughs> Dur dur, hayır, sil.
ben. Hocam silmiyor da.
sil. Tamam. Ee, şey yap. İlk, e, sen ben şimdi bakayım yazabilecek miyim senin ekranına. Şu tarafa geleyim. Sen bunun altına çözümü yaz bakalım.
Tamam.
Tamam. Sen ekran yapabildin. Ee, şimdi bir kişiyi daha buna katacağım. Chat, e, chatten yazabilir misiniz? Şu anda e, şey olarak katılabilecek olan var mı? Paylaşım olarak. Gençler. Paylaşıma katılabilecek olan varsa ben paylaşımı açacağım. Bana ha, ha. Necip Mert, sana paylaşım izni veriyorum. Şimdi sen Necip Mert paylaşım iznini kabul edip ekrandaki x, x, x eşittir ikinin altına bir şeyler yazar mısın? Yok, çalışma Ha, olmadı. Şu, bunu yazan şu anda Necip herhalde. Tamam. Ee, Aslan sen bunun üstüne bir şey yazabiliyor musun? Yazsana. Ama bu sayfaya.
Tamam hocam.
Ha, tamam. Tamam. Yani ortak bir sayfayı birkaç arkadaş kullanabiliyor. Bu e, önemli bir şey. Mesela buradan sizin e, sözel derslerinizde sunum yapmak istediğinizde sunumlarınızı paylaşıp e, ve aynı zamanda konuşmalarınızı da yapabilecek. E, şimdi ben paylaşımı durdurayım Necip'in. Seninkini de durdurayım paylaşımını. Şimdi, ama senin sesini kapatmayacağım aslında. Bir dakika. Şimdi ekranınıza ben bir soru yansıtacağım. O soruyu e, cevaplayarak bakalım nasıl geçeceğiz. Yeni soru diyorum.
Peki şimdi e, ekrana soru gelmiş olması lazım. Değil mi Aslan?
Evet hocam, evet geldi.
Peki e, doğruyu işaretlediğinizde doğru ya da yanlış diyor mu?
Hocam işaretledim, yanıtla diyorum.
Evet.
Yanıtınız gönderildi dedi. Doğru ya da yanlış demedi.
Ee,
Yanlış işaretleyeyim hocam bir de isterseniz. Belki o zaman kırmızı görünür. Burada yanıtınız gönderildi, yeşil yazdı. Yeşil şey şeklindeydi.
ha, yanıtınız gönder. Peki yanlış işaretle. İşaretleyebiliyor musun ki?
Şu an ekranıma gelmedi hocam herhangi bir soru.
Ha tamam. Tamam, bir daha bir daha yayınla dedim. Tekrar. Geldi mi Aslan?
Hocam gelmedi.
Allah Allah. Sen cevapladığın için herhalde bir daha gelmedi. Tamam. Heh, gördüm. Tamam, güzel. Yanıtlayanları yani yüzde yetmiş cevapladığını gördüm. Tamam, güzel oldu. Kapat. Yanıtla. Üstüne tıklayınca buradan gözüküyormuş. Tamam, buldum. Şu anda ekranda siz, sen bir şey görebiliyor musun Aslan?
Hocam çalışma sayfası üç var.
Sadece yani cevap yüzdesi gibi bir şey yok. İsim falan yok. Tamam.
Yok hocam, öyle bir şey gelmedi.
Tamam. Şimdi bir tane daha ben bir e, soru yayınlayayım bakalım. Ona da herkes cevap versin. Çok yani x eşittir dört ise x soru işareti sekiz altı. Şu anda sadece çalışma sayfası üç var değil mi karşınıza? Bir de beni duyuyorsunuz.
Evet hocam.
Tamam. Kaydet. Şimdi yeni soruyu yayınlayacağım. Ee, Tamam, e, şimdi yeni soruya bazılarınız yanlış cevap versin. E, yayınla dedim.
Tamam hocam, ben yanlış işaretliyorum.
Tamam. Şimdi bu ekrana ekrana
Yine yanıtınız gönderildi dedi. Bir de yanlış ya da doğru demiyor.
tamam, yanlış ya da doğru demiyor. Ekranın neresine geliyor soru?
Hocam çalışma sayfasının e, üstünde beliriyor.
Tamam. Cevaplamak zorunda kalıyorsunuz değil mi?
Yani orada.
Evet hocam, cevaplamamız gerekiyor.
Tamam, cevapladıktan sonra ekrandan kayboluyor. Kayboluyor mu?
Evet hocam, şey, e, cevabı işaretliyoruz. E, yanıtla kutucuğu var. Oraya tıklayınca yanıtınız gönderildi diyor.
Ekrandan gidiyor mu? Gitmiyor mu?
Soru gidiyor hocam e, yanıtladıktan sonra.
Gidiyor. Tamam. Her, şimdi ben bunu herkesin yanıtlayıp yanıtlamadığını nereden göreceğim ki şimdi?
Hocam şey, sizin gönderdiğiniz sorular e, sağ tarafta bizim bir tane kutucuk var böyle kişilerin yanında.
Evet.
Orada bize sorduğunuz soruların hepsi alt alta yazıyor.
Ha, tamam. E ben neyse. Ne o kadar da çok kullanır mıyız bilmiyorum. Belki kullanırız diye. Tamam. P D F gözüküyor, yazmalar gözüküyor, hepsi gözüküyor bu şekilde. Ee, şimdi bir de e, ben ekran paylaşımını yapayım. Birkaç şey söyleyerek e, dersin gerisini bitireceğim. Ekran paylaşımı, tüm ekran. Şimdi e, sizin yeni e, ders programınıza Kastamonu'nun Eğitim Fakültesi'nin resmi sitesinden Eğitim Kastamonu nokta edu nokta tr'de şurada ders programı var, haftalık ders programı. Buraya tıkladığınızda en doğru, en güncel ders programı burada. Örneğin sizin şubenizinki burada. Buradan bakın. O B S'de bazı hatalar olabileceği mümkün. Buradan bakarsınız. Diğer bir de orada sizin seçmeli dersleriniz ile ilgili de hem şurada bir duyuru var hem de şuradaki ilanlarda genel kültür seçmeli ait bir duyuru var. Buradan bakarsınız. Bu da güncelleştirilebilir. Yani belki değildir. Haberiniz olsun. Ee, bu şekilde. Aslan görüldü değil mi?
Evet hocam, görünüyor hepsi.
Evet. Bunları bu şekilde bulabilirsiniz. Paylaşımı durduruyorum. Tamam. E, katıldığınız için teşekkür ederim. Dersleri bu şekilde yapacak hocalarınız. E, haberiniz olsun. E, kendi sisteminizde dersin başlama saatini hocalarınız tanımlayacak. O saatlerde katılma, katılacaksınız ya da daha sonra e, dinleyebileceğiniz söylendi bize. Bunları da daha sonra denersiniz. Ödevleriniz falan geçen iki bahar döneminde yapıldığı gibi e, oradan alışıksınızdır A L M S sistemine. Oralardan bakarsınız. E, iyi bir dönem diliyorum. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. İyi günler. Kapatıyorum.
Görüşürüz hocam.